İlâ Mekke'te, Mekke'ye doğru. Ve gadibe kavmu İbrahim'e, İbrahim'in kavmi kızdı. Gadibe kızdı. Ve gadibel meliku ve kral da kızdı. Ve gadibe validu İbrahim, İbrahim'in babası da kızdı. Ve erade istedi, İbrahim istedi. En yusafire ne istemiş? En, buradaki en müdarif yerine gelip sonunu mensup yapıp onu sonuna e, mema ya da mekmak yerine göre getirip onu isimleştiren edatlardandır. En yusafire yolculuk etmeyi, yolculuk etmeyi. Nereye peki? İlâ beledin âhare, başka bir ülkeye. Beled demek ülke demek. Medine şehir, beled ülke demek. Başka bir ülkeye yolculuk etmeyi istedi. Devam ediyoruz. Bakın burada tekrar mensup aynı şekilde. Ve ya'bude fihi ve o buradaki hi buradaki belede dönüyor ve o ülkede ibadet etmeyi istedi. Kime peki? Allah'a, Allah'a ibadet etmeyi istedi. Ve atıf sayesinde tekrar devam ediyoruz. Bakın tekrar mensup okuduk. Buradaki enden dolayı. Ve yed'uven nase ve insanları davet etmeyi istedi. İlallahi, Allah'a onları davet etmeyi istedi. Demek ki bu tek cümle olarak toparlarsak İbrahim Aleyhisselam başka bir ülkeye yolculuk etmeyi ve orada ibadet etmeyi Allah'a ve insanları Allah'a çağırmayı istedi. Hepsini burada istediğe bağlıyoruz. Ve harace İbrahim, İbrahim Aleyhisselam harace çıktı. Min beledihi kendi şehrinden, kendi ülkesinden çıktı. Ve vedda'a validehu ve babasıyla vedalaştı. Vedalaştı veya veda etti. Evet, babasına veda etti diyebiliriz. Ve kasede İbrahimu Mekke'de, kasede bir yeri kastetmek, yönelmek anlamındadır. Yönelmek. İbrahim Aleyhisselam Mekke'ye yöneldi. Ve ma'hu onunla beraber vardı. Zevcuhu Hacer, Hacer, eşi Hacer vardı onunla beraber. Ve kânet Mekketu, Mekke, şimdi Mekke'nin özelliklerinden bahsediyor. Leyse fiha, fiha buradaki ha tabii ki Mekke'ye dönüyor. Mekke'nin içinde yoktu diyor. Uşbun ot demek, yeşillik anlamında. Ve la şecerun ağaç. Herhangi bir yeşillik veya ağaç yoktu. Olumsuzluk sayesinde biz e, bunu katı bir şey yapabiliriz. Yani hiç yoktu da diyebiliriz. Ve kânet Mekke leyse fiha, tekrar diyoruz, içinde yoktu. Bi'run, bi'run kuyu demek. Ve la nehrun ise nehir demek. Yani ne bir kuyu ne de bir nehir vardı. Ve kânet Mekketu leyse fiha, Mekke'nin içinde yoktu. Hayvanun zaten hayvan demek. Ve la beşerun, beşerun ise insan demektir. Ne bir hayvan ne de insan bulunuyordu.
Ve vasale İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam ulaştı. İla Mekke'de, Mekke'ye ulaştı. Vasale fiili bakın ila ile burada ulaştı diyebiliriz. E, Mekke'ye ulaştı. Ve nezele fiha ve orada, nezele normalde inmek demektir. Biz konakladı diyebiliriz. Konakladı. Orada konakladı, orada indi, durdu anlamında diyebiliriz. Peki. Ve tereke İbrahim, İbrahim Aleyhisselam bıraktı. Tereke bıraktı, terk etti da diyebiliriz. Zevcehu eşi Hacer'i, buradaki Hacer eş ile aynı anlama geliyor. Yani onun bedelidir İrab'ta. Eşi Hacer'i bıraktı ve veledehu İsmail ve oğlu İsmail'i de orada terk etti, orada bıraktı. Ve lemma erade İbrahimu en yezhebe, İbrahim Aleyhisselam gitmek istediğinde, buradaki lemma madi fiile gelirse eğer, yani mazi fiile geldiği vakit burada dığında ya da ınca, ince eki diye çevirebiliriz. Ve lemma erade ne demekti? İstedi anlamında. Lemma erade isteyince ya da istediğinde, İbrahim Aleyhisselam isteyince en yezhebe gitmeyi, e biz dedik zaten buradaki en sonunu mensup yapıp onu mema ya da mekmak yapar. En yezhebe gitmeyi istediğinde devamında ne geliyor? Kalet dedi. Zevcu Hacer, eşi Hacer dedi. Ne demiş? İla eyne ya seyyidi. Nereye efendim? Seyyid demek efendim demek. E, nereye gidiyorsun efendim demiş. Etetrukuni huna, beni burada terk mi ediyorsun? Tereke yetruku. Tereke bu da yetruku mudari e, hali ve muhatap için etetrukuni beni terk mi ediyorsun huna burada. Devam ediyor. Etetrukuni beni terk mi ediyorsun? Ve leyse huna burada yok iken. Buradaki vav biz vav haliye diyebiliriz. Yani buradaki durumu anlatıyor. Sen beni ne halde terk ediyorsun? Ve leyse huna ma'un ve la ta'amun. Burada içecek yani su ve la ta'amun ve yiyecek yok iken beni burada mı bırakıyorsun diyor. Hel emerekallahu bihada. Allah mı bunu sana emretti? Emere emretti. Allah mı sana bunu emretti? Kale İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam dedi ki naam evet. Kalet Haceru, Hacer söyledi. Dedi ki izen o halde la yudi'ana, Allah bizi başıboş bırakmaz. Burada eda yudi'u kaybetmek anlamındadır. Biz başıboş bırakmaz. Başıboş bizi bırakmaz Allah. on üçüncü metnine devam edelim. Bi'ru zemzeme, zemzem kuyusu. Bir az önce söyledik kuyu demekti. Ve atişe İsmailu, İsmail aleyhisselam atişe susadı. Merreten bir keresinde. Yani bir defa. Bir defa veya bir keresinde de diyebiliriz. Bir keresinde nasıl? Yani günlerden bir günden böyle bahsediyor. Bir defasında İsmail aleyhisselam susadı. Ve eradet ummuhu. Annesi istedi. Buradaki hu zamiri tabii ki de İsmail Aleyhisselam'a. Çünkü İsmail Aleyhisselam'ın annesi istedi. Neyi istemiş? En teskiyehu ma'en. Ona su içirmek istedi. Su içirmek. Seka yeski Su içirmek demektir. Teski ise zaten müennes olduğunu belirtiyor. En teskiyehu, buradaki hu İsmail Aleyhisselam'a döner. Yani ona su içirmek istedi. Velakin fakat eynel ma'u, su nerede? Az önce bahsetmişti önceki konuda zaten Mekke'de bir şey olmadığını ki devamında tekrar geliyor. Ve Mekketu Mekke leyse fiha bi'run, içinde kuyu olmayan bir yerdir. Yani kuyu yoktur. Ve Mekketu leyse fiha nehrun, içinde nehir de yoktur. Ve kânet Haceru, Hacer tatlubul ma'e, suyu talep ediyordu. Talebe yatlubu istemek anlamında. Evet, su istiyordu. Ve tecri, cera yecri normalde e, su için kullanıldığı vakit biz cereyanul ma yani su akıntısı anlamında kullanırız. İnsanlar için ise koşmak anlamındadır. Yani ve tecri ve koşuyordu. E, mine safa, safadan ilel merveti, Merve'ye doğru ve minel merveti ve Merve'den ile safa, Safa'ya doğru. Safa'dan Merve'ye, Merve'den Safa'ya doğru gitmeye biz say diyoruz. Ve nesarallahu, Allah yardım etti. Nesara yardım etti. Hacer, Hacer'e yardım etti. Ve nesara İsmail'e ve İsmail'e de yardım etti. Peki ne yaptı? Yardım etti. Fehalake yarattı. Yarattı. Lehuma ikisine, yani hem Hacer ve hem de İsmail'e maen su yarattı. Su e, oluşturdu. Ve haracel ma'u su çıktı. Su çıktı. Minel ardi topraktan yani yerden çıktı. Ve şeribe ve içti. İsmail içti. Ve şeribet ve içti. Burada T müennes değil mi? Hacer bu defa içti. Ve bakiyel ma'u su kaldı. Bakiye kaldı. Su kaldı. Ne kalmış? Fekâne ve oldu. Bi're zemzeme, zemzem kuyusu oldu. Febarekallahu Allah bereket koydu. Yani bereketini koydu. Fi zemzeme, zemzem kuyusuna. Ve hâzihi bu hiyel bi'ru o kuyudur. Elleti tabi devamında burası sıfat olacak. Yeşrebu minhen nasu insanların ondan su içtiği kuyudur. Ne zaman? Fil hacci hac vaktinde insanların orada su içtiği kuyudur. Ve ye'tûne bimâin. Eta normalde gelmek demektir. Eta ye'ti gelmek. Buradaki bir harfi ceri sayesinde getirmek anlamında yazarız. Getirmek. Getirirler insanlar. Bimâi zemzeme, zemzem suyunu getirirler. E, İlâ beledihim ülkelerine, ülkelerine getirdikleri zemzem kuyusudur. Cümleyi toparlayacak olursak ve hâzihi hiyel bi'ru leti yeşrebu minhen nâsu fil hacci ve ye'tûne bimâi zemzeme ilâ beledihim. Diyor bu o kuyudur ki insanların hac vaktinde ondan içtiği ve zemzem suyunu ülkelerine getirdiği kuyudur diyor. Burada bir sorumuz var. Hel şeribte ma'e zemzem. Ee, peki e, sen zemzem suyunu içtin mi diyor. Hel şeribe yeşrebu içmek demektir. Şeribte içtin mi?
İçtin. Buradaki mi demektir tabii ki. E, zemzem suyunu içtin mi? E, cevaplarını sizin de yorumda bekliyorum. Naam, evet, la, hayır demektir. E, bunu yorumda yazarsanız sevinirim. on dördüncü metinle devam edelim. Rüya İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın rüyası. Ve ade İbrahim, İbrahim döndü. İla Mekke'te, Mekke'ye döndü. Ade demek döndü. Ba'de müddetin, bir müddet sonra. Bir müddet sonra. Ve lakiye İsmail'e ve İsmail ile karşılaştı. Ve lakiye Hacer'e ve Hacer'le karşılaştı. Ve ferihe, şurası ferihe. Ve ferihe İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam sevindi. Bi veledihi, oğlu ile sevindi. Oğlu hangi oğlu? İsmail'e, oğlu İsmail ile sevindi. Yani onu gördüğü için tabii ki mutlu oluyor. Ve kâne İsmailu, İsmail Aleyhisselam veleden sagiren, sagir küçük demektir. Küçük bir çocuktu. Veled çocuk. Küçük bir çocuktu. Yecri az önce söyledik, koşuyor anlamında. Ve yel'ab ve oynuyor. Oynuyor. Ve yehrucu ve çıkıyor. Ma'a validihi, babasıyla beraber. Haraca yehrucu çıkıyor. Demek ki koşuyor, oynuyor ve babasıyla beraber dışarı çıkıyordu. Ve kâne İbrahim, İbrahim Aleyhisselam yuhibbu İsmail'e cidden. İsmail Aleyhisselam'ı çok seviyordu. Cidden, gerçekten diyebiliriz. Gerçekten seviyordu İsmail'i. Ve zâte leyletin, bir gece, bir gece nekiredir bu, belirsizlik e, belirtir. Yani belirsiz bir e, geceden bahsediyor. Herhangi bir gece. Re'a İbrahim, İbrahim Aleyhisselam gördü. Fil menami, uykuda. Re'a gördü anlamında. E, fil menami uyku demektir. Uykusunda gördü, uykuda gördü. Ennehu o yezbahu İsmail'e, İsmail'i kestiğini gördü. Onun İsmail'i kestiğini gördü. Ve kâne İbrahimu nebiyyen sadiken, İbrahim Aleyhisselam nebi, peygamber demektir. Sadiken doğru, dürüst anlamında. Dürüst peygamberdi. Ve kâne menamuhu ve onun uykusu da menamen sadiken doğru bir uykuydu. Yani dürüst bir uykuydu. Ve kâne İbrahim, İbrahim Aleyhisselam Halilallahi, Allah'ın dostu idi. Halil dost demektir. Allah'ın dostu idi. Fe erade ve istedi. En yef'ale yapmayı istedi. Yapmayı. Buradaki memayı bize en sağlıyor. Yapmayı istedi. Ne peki yapmayı istemiş? Ma emerahullahu fil menami. Allah'ın ona uykuda emrettiğini. Ma burada ellezi demektir. Ellezi yani o şey ki ne şeymiş? Allah'ın ona emrettiği şeyi yapmayı istedi.
Evet, İbrahim Aleyhisselam Allah'ın dostu olduğu için ona Allah'ın uykusunda emrettiği şeyi yapmak istemiş. Ve kâle İbrahimu li İsmail'e. Bakın buradaki li'yi çoğu kişi atlatıyor. Burada İbrahim Aleyhisselam İsmail'e söyledi. Ne demiş peki? İnni era, şüphesiz ki ben gördüm. Fil menami uykuda enni ezbehuke, seni kestiğimi gördüm. Seni kesiyordum. Fenzur bak diyor. Unzur bak demektir. Bak. Mâza tera, ne düşünüyorsun? İsmail Aleyhisselam burada çok güzel bir e, cevap veriyor. Diyor ki, kâle dedi ki İsmail Aleyhisselam, ya ebeti, ey babacığım, ey babacığım, İf'al yap, ya ebeti if'al diye okunur. E, yap, ma tu'meru, sana emrolunanı veya emrolduğun şeyi, emrolunduğun şeyi de diyebiliriz. Emrolunduğun şeyi yap. Seteciduni, beni bulacaksın. İnşallahü, Allah dilerse, mine sabirine, sabredenlerden bulacaksın. Allah dilerse beni sabredenlerden bulacaksın. Sana emrolunanı yap. Ve ehade İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ı aldı. İsmail'e, İsmail Aleyhisselam'ı aldı. Ma'hu, kendisiyle beraber. Ve ehade sikinen, ve bir tane de bıçak aldı. Bir tane de bıçak aldı. Ve lemma belaga, az önce dedik lemma dığında diğinde madi fiille olduğu vakit. Ve lemma belaga, o zaman belaga ulaştı demektir. O zaman ne yaparız bunu? Ulaştığında veya ulaşınca. İbrahim Minen, Mina'ya ulaşınca, bu an şimdi zaten hacca gidenler veya umreye gidenler de o yeri biliyorlardır. Mina. Mina'ya ulaştığı vakit erade istedi en yezbehe kesmeyi İsmail'e, İsmail Aleyhisselam'ı kesmeyi istedi. Mina'ya ulaştığı vakit, çünkü rüyasında görmüştü. Vettaca'a uzandı. İsmail alel ardı yere uzandı. Ve erade İbrahimu ve İbrahim Aleyhisselam istedi. En yezbehe kesmeyi istedi. Feveda'a ve bıraktı. Bunun üzerine de diyebiliriz şuraya. Bunun üzerine bıraktı. Essikine bıçağı ala hulkumi İsmail. İsmail Aleyhisselam'ın boğazına. İsmail Aleyhisselam'ın boğazına bıçağı bıraktı. Velakin Allah, fakat Allah yuhibbu seviyordu, isterdi, istiyordu. En yera görmeyi, hel acaba yef'alu yapacak mı? Haliluhu dostu ma ye'muruhu ona emrettiğini yapacak mı? Bunu görmeyi seviyordu. Ve hel yuhibbullaha eksere, Allah'ı mı daha çok seviyor? Ev yuhibbu ibnehu eksere veya oğlunu mu daha çok seviyor? İbnehu oğlunu daha çok mu seviyor? Bunu e, görmeyi istiyordu Allah. Ve necehe ve kazandı. Necehe fiil ile kullanılır.
Neceha fi kazanmak anlamındadır. Kazanmak. Başarılı olmak. Fil imtihani, imtihanda başarılı oldu. Yani sınavda başarılı oldu. Sınav eşittir imtihan. Feersalallahu, Allah yolladı. Cibril'e Cibra, e, Cebrail aleyhisselamı yolladı. Bir kebşin, bir koç ile. Kebş, koç demektir. Minel cenneti, cennetten bir koç ile yolladı. Ve kâle, ve dedi ki izbah. Şöyle devam ederiz, okuruz. Ve kâle zbah. Ve kâle zbah. Biliyorsunuz bunlar hemzetul vasıldır ve hareke almazlar. Geçiş olur. Ve kâle zbah ve dedi ki kes. Bu emir fiilidir. Kes. Hâzâ, bunu kes. Yani bu koçu kes. Ve la tezbah İsmail. İsmail'i kesme. Ve habballahu, Allah istedi, sevdi. Amele İbrahim'e, İbrahim'in amelini sevdi, işini sevdi. Fe emerel müslimine, ve Müslümanlara emretti. Bizzebhi, kurban kesmeyi veya kurbanı direkt diyebiliriz. Kurbanı emretti. Fi İdil Adha, kurban bayramında. Kurban bayramı. İdül Adha demek ki kurban bayramıymış. Kurban bayramında onlara kurban kesmeyi emretti. Sallallahu ala İbrahim el Halili ve sellem. Allah'ın salat ve selamı dost olan İbrahim'in üzerine olsun. Allah'ın salat ve selamı onun oğlu İsmail üzerine olsun diyor. on beşinci metinle devam edelim. El Kâbetu, Kabe. Ve zehebe İbrahim, İbrahim Aleyhisselam gitti. Zehebe gitti. Haraca çıktı demekti. Ade döndü, zehebe gitti. Ve ade ve döndü. Ba'de zalike, bundan sonra, yani git, gitmişti bir süre ve ondan sonra geri döndü. Ve arada istedi en yebniye, bena yebni inşa etmek. Bina zaten mastardır ve inşa etmektir. Türkçe'de de kullanılır. Beyten lillahi, Allah için bir ev. Allah için bir ev inşa etmeyi istedi. Ve kânetil buyutu kesireten, evler çoktu. Ya da çok evler vardı diyebilirsiniz. Ve mâ kâne, fakat yoktu. Beytun, bir ev, lillahi, Allah için olan bir ev. Ya'budûne fîhillâhe, insanların içinde Allah'a ibadet ettiği bir ev yoktu. Ve arada İsmail, İsmail aleyhisselam istedi en yebniye, inşa etmeyi, beyten lillahi, Allah için bir ev inşa etmeyi, ma'a validihi, babasıyla beraber Allah için bir ev inşa etmeyi istedi. Ve nakale, taşıdı. Taşıdı İbrahim ve İsmailul hicarete. Hicaret taşlar. Hacerunun çoğuludur. Taşlar taşıdılar. Minel cibali. Cebelun. Cibalun. Tekil burası da cebel. Cibal dağlar demektir.
Dağlardan taşlar taşıdılar. Ve kâne İbrahim, İbrahim Aleyhisselam yebnil Kâbete, Kabe'yi inşa ediyordu. Biyedihi, eli ile. Eliyle inşa ediyordu. Ve kâne İsmail, İsmail Aleyhisselam yebnil Kâbete biyedihi, Kabe'yi eliyle işaret, e, Kabe'yi eliyle inşa ediyordu. Bena yebni inşa etmek yani yapmak anlamındadır. Ve kâne İbrahim, İbrahim Aleyhisselam yezkurullâhe ve yed'u. Allah'ı anıyordu yani zikrediyordu. Ve yed'u ve dua ediyordu. Ve kâne İsmail, İsmail Aleyhisselam yezkurullâhe, Allah'ı zikrediyordu. Ve yed'u ve dua ediyordu. Peki duaları neymiş bakalım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Rabbena ey Rabbimiz, tekabbel kabul et. Kabul et. Minna bizden, yani bizden yaptığımız bu amelleri, bu işleri, bu ibadetleri kabul et. İnneke şüphesiz ki sen, ente tekrar bir tekit var. Sen es-semi'ul alimu, sen işitensin, her şeyi işiten ve el alimu her şeyi bilensin, bizden kabul et. Ve tekabbalallahu ve Allah kabul etti. Bakın tekabbel burada emir, tekabbele ise etti, yani kabul etti. Allahu Allah min İbrahim'e İbrahim ve İsmail'den kabul etti. Ve bareke fil Kâbeti ve Kabe'ye bereketini koydu. Nahnu biz, nahnu biz neteveccehu, teveccehe yeteveccehu yönelmek demektir. Yöneliriz. Yöneliriz. İlel Kâbeti Kabe'ye, teveccehe ila unutmayalım. Kabe'ye yöneliriz. Fi kulli salatin her namazda. Ve yusafirul muslimune ve Müslümanlar yolculuğa çıkar. İlel Kâbeti Kabe'ye doğru yolculuğa çıkar. Fi eyyamil hacci hac günlerinde. Hac günlerinde e, millet, herkes, Müslümanlar Kabe'ye gider. Ve yetufune tafe yetufu tavaf etmek ve tavaf ederler Kabe'yi. Ve yusallune indeha ve onun yanında namaz kılarlar. Barakallahu Allah bereket koydu. Fi el Kâbeti Kabe'ye bereket koydu. Ve tekabbele min İbrahim ve İsmail. İsmail ve İbrahim'den e, kabul etti ibadetlerini. Sallallahu ala İbrahim ve sellem, sallallahu ala İsmail ve sellem. Allah'ın salat ve selamı İbrahim ve İsmail'in üzerine olsun. Ve sallallahu ala Muhammedin ve sellem ve Allah'ın salat ve selamı e, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili son metnimizi de okuyalım. on altıdan sonra İbrahim Aleyhisselam'ın hikayesi burada bitiyor ve sonrasında tabii ki Ahsenul Kasası yani hikayelerin en güzeli olan Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesine geçeceğiz. Beytül Makdis mukaddes ev, kutsanmış ev anlamındadır. Mukaddes ev. Ve kâne li İbrahim'e zevcun uhra. İbrahim Aleyhisselam'ın şurada li başa geldiği vakit vardı demektir. Var. Buradaki d zaten kâneden geliyor. Vardı. İbrahim'in vardı. Zevcun uhra başka bir eşi vardı. İsmuha Sare, adı Sare adında başka bir eşi vardı.
Ve kâne li İbrahim'e veledun âkhar. İbrahim Aleyhisselam'ın başka bir erkek çocuğu da vardı. Bakın zevc burada müennes, uhra onun sıfatı müennes olarak gelmiş. Veledun müzekker olduğu için onun e, sıfatı âher olarak gelmiş. Demek ki âher müzekker, uhra ise müennestir. Min Sarete, Sare'den başka bir çocuğu vardı. İsmuhu ya İshak, adı İshak'tı. Yani İshak adında Sare'den olan İbrahim Aleyhisselam'ın bir çocuğu vardı. Başka bir çocuğu. Ve sekene İbrahimu fişşami. İbrahim Aleyhisselam Şam'da oturuyordu. Sekene durdu demektir normalde. Oturdu anlamında diyebiliriz. Ve sekene İshak ve İshak da orada oturdu. Ve bena İshak'u az önce yebni geçmişti. Bena geçmiş zamandır. Yaptı, inşa etti demektir. İnşa etti. İshak beyten lillahi fişşam. Şam'da Allah için bir ev inşa etti. Kema bena yaptığı gibi. Buradaki şey gibidir. Kema. Kema bena inşa ettiği gibi ebuhu ve ahuhu babası ve kardeşi beyten lillahi fi Mekke'de Mekke'de Allah için bir ev inşa ettiği gibi o da ne yapmış? Şam'da Allah için bir ev inşa etti. Ve hâzel mescidul lezî benâhu İshâku fi'ş-Şâmi huve beytul makdis. Ve hâzâ bu el mescidul lezî mescid olan yani cami olan ellezî benâhu İshak, İshak'ın inşa etmiş olduğu, ettiği, buradaki ellezi sayesinde onu sıfatlandıracağız. Ellezinin sonrası öncesine sıfattır. Ee, İshak Aleyhisselam'ın Şam'da inşa etmiş olduğu mescid huve Beytül Makdis, o neymiş? Beytül Makdis yani mukaddes evdir. Bu da onun e, cevabı geliyor. Ve huvel mescidul aksa'llezî barikallahu havlehu. Ve huve o el mescidul aksa, yani bildiğimiz Türkçedeki Mescidül Aksa. Aksa normalde en uzak demektir. E, Mescidül Aksa'dır. Ellezî barikallahu havlehu, Allah'ın etrafına bereket koyduğu Mescid-i Aksa'dır. Ve barikallahu fi evladi İshak. Allah İshak Aleyhisselam'ın veledun evladın çocuk demektir. Çocuklar anlamına geliyor. Burada zürriyet diyebiliriz. Zürriyet de Arapça zürriyet kelimesi, yani soyuna da diyebiliriz aslında. Ee, İshak Aleyhisselam'ın soyuna bereket koydu. Kema dığı gibi az önce söylemiştik. Bareke fi evladı İsmail. İsmail Aleyhisselam'ın çocuklarına, zürriyetine bereket koyduğu gibi İshak'ın da çocuklarına bereket koydu. Ve kâne fihim ve aralarında vardı. Fihim içlerinde demek. Enbiya ve muluk, enbiya nebinin çoğulu yani peygamberler ve mulukun melikunun çoğulu yani krallar. İçinde peygamberler ve krallar vardı. Ve kâne li İshak, İshak Aleyhisselam'ın vardı şuradaki li sayesinde. Veledun ismuhu Yakup, e, Yakup adında bir çocuğu vardı. Ve kâne nebiyen ve Yakup neymiş? Yakup peygamberdi.
Ve kâne Yakubu, Yakub Aleyhisselam'ın lehu ithna aşere veleden, lehu tekrar onun vardı demekti. Vardı. D'yi şuradan alıyorum tabi. Yakup Aleyhisselam'ın vardı ithna aşere veleden, on iki tane çocuğu vardı. Minhum onlardan e, bir tanesi Yusuf ibn Yakup, Yakup'un oğlu Yusuf'tu. Yani Yusuf Aleyhisselam'dı. Ve Yusuf'u, Yusuf'un lehu tekrar onun vardı demektir. Kıssatun acibetun, e, garip bir hikayesi var. Fil Kur'ani, Kur'an-ı Kerim'de garip bir hikayesi var. Ve ileyke hadil kıssate ve e, al sana buyur bu hikaye geliyor anlamındadır. İleyke yani al sana, e, sıradaki budur anlamında diye kullanabiliriz. Al buyur oku e, ya da dinle e, diyebiliriz. İleyke hadihil kıssa. E, bir sonraki metnimiz demek ki Yusuf Aleyhisselam ile e, başlıyor ve ona e, Ahsanul Kasası ve hikayelerin en güzeli deniliyor. İleyke'yi unutmayalım. İleyke yani al sana buyur, sıradaki budur anlamında kullanılıyor. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesiyle devam edeceğiz. İyi çalışmalar.